Türkçe Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Başkanı Halil Akıncı ise Azerbaycan'ın bağımsızlık döneminden sonra ekonomik açıdan büyük hamleler kat ettiğini belirtti.
Azerbaycan'ın 10 yılı evet büyük, epey adımlar attı kalkınma yolunda ama asıl büyük adım bağımsızlıkla beraber başladı. Doğru. Azerbaycan kendi kaynaklarına sahip çıkmaya başladı. Ayrıca Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattının yapılmasıyla da Azerbaycan kendi malını serbestçe dünyaya satma imkanını buldu. Azerbaycan'ın son 10 yıldaki kalkınmasının gerçekleşmesinde bu hususların önemi çoktur. Diğer ülkelerde de aynı durum var. Petrol zenginliğine sahip ama doğrudan doğruya malını dışarı satamıyor, fiyatını kendi tespit edemiyor, uluslararası piyasaya çıkamıyor. Bunun önemi var.